Hey, en iyi ikili opsiyon komisyoncusu arıyorsanız, doğru yere geldiniz. Bu videoda size en yüksek hizmet kalitesini garanti eden tavsiye edilen brokerlerin bir listesini sunacağız. Açıklamada belirtilen platformların her birine bağlantılar bulacaksınız. Bağlantımızdan bir hesap açarsanız, özel bir para yatırma bonusu alacaksınız. IQ Option en iyi platform. Piyasadaki en tanınmış ikili opsiyon brokerlerinden biridir. Komisyoncu 2013 yılında kuruldu ve o zamanlar gelişmiş analitik araçlara ve çok sayıda göstergeye erişim sunan tek ticaret platformu sayesinde hızla popülerlik kazandı. Şu anda IQ Option hizmetleri dünya çapında 100 milyondan fazla müşteri tarafından kullanılmaktadır. Komisyoncu sektördeki en yüksek getiri ve yüksek düzeyde güvenlik ile ayırt edilir. IQ Option dünya çapında 7 lisansa sahiptir. Ne yazık ki yasal kısıtlamalar nedeniyle IQ Option bonuslar, ticaret sinyalleri veya diğer tüccarları kopyalama yeteneği sunmaz. Sektörde en yüksek getiriyi sunan, düzenlenmiş bir ikili opsiyon komisyoncusu ve harika bir ticaret platformu arıyorsanız, IQ Option'ı seçin. Pocket Option en iyi özellikler. 2017 yılında kurulan ve piyasada hepsi bir arada sunan tek platformu sayesinde büyük popülerlik kazanmış modern bir ikili opsiyon komisyoncusu. Platformda kopya ticaret, ticaret sinyalleri, bonuslar, geri ödemeler, risksiz ticaretler, başarılar ve çok daha fazlası gibi özellikler bulacaksınız. Ne kadar çok ticaret yaparsanız, bonuslar, risksiz işlemler ve geri ödemeler için pazar sekmesinde ticaret yapabileceğiniz o kadar çok mücevher alırsınız. Pocket Option IFMRIK lisansına sahiptir. Bu da para yatırma işleminizin tamamen güvenli olduğu ve hizmet kalitesinin mümkün olan en yüksek seviyede olduğu anlamına gelir. Pek çok özellik sunan modern bir ikili opsiyon komisyoncusu arıyorsanız, Pocket Option'ı seçin. Apert Option en iyi mobil platform. Broker 2014 yılında kuruldu ve faaliyete geçtiği ilk yıllarda IQ Option ile yoğun bir şekilde rekabet etti. Zaman içinde aracı kurumlar hedef pazarlarını değiştirdi ve Apert Option mobil uygulamasını geliştirmeye odaklandı. Şu anda Apert Option uygulaması, hafif olması ve birçok araç sunması nedeniyle sektördeki en iyilerden biri olarak kabul ediliyor. Tarayıcı sürümü de harika ve modern görünüyor. Platformda birçok hazır strateji içeren birçok gösterge, eğitim materyali bulacaksınız.
Diğer tüccarların ticaretini izlemenizi sağlayan bir sosyal ticaret özelliği bile var. En iyi mobil uygulamaya ve sektördeki en yüksek getirilerden birine sahip modern bir ikili opsiyon komisyoncusu arıyorsanız, Apert Option'ı seçin. Olymp Trade, yeni başlayanlar için en iyisi. Asya piyasalarında çok popüler olan ve minimalist ve modern bir ticaret platformuna sahip bir komisyoncudur. Olymp Trade, düzenli olarak düzenlediği nakit ödüllü turnuvaları ve harika eğitim tesisleriyle ünlüdür. Platformda çok sayıda analitik araç ve göstergenin yanı sıra günlük görevler bulacaksınız. Bunlar, sizi kademeli olarak ikili opsiyon ticareti yapmak için eğiten günlük zorluklardır. Olymp Trade göre ikili opsiyonlarda 30 gün içinde ustalaşabilir ve düzenli olarak kazanmaya başlayabilirsiniz. Broker, platformda aktif oldukları için kullanıcıları kendi rekorlarını kırmaya etkin bir şekilde teşvik eden başarılarla ödüllendirir. Yeni başlayan biriyseniz ve sizi ikili opsiyon dünyasıyla tanıştıracak bir komisyoncu arıyorsanız, Olymp Trade'yi seçin. Binomo, VIP'ler için en iyisi. Binomo, birçok tüccar tarafından VIP müşteriler için en iyi komisyoncu olarak kabul edilir. Bir yandan, komisyoncu sadece 10 dolarlık minimum bir depozito sunar, ancak öte yandan, bu kadar küçük bir depozito yaparken alacağınız koşullar çok ortalama olacaktır. Binomo çeşitli hesap türleri sunar ve tam potansiyelinizi yalnızca 1000 dolar depozito yaptıktan sonra ortaya çıkaracaksınız. Kapalı VIP turnuvalarına, haftalık para iadelerine, artırılmış getirilere ve gelişiminizle ilgilenecek ve öğretecek bir hesap yöneticisine erişeceksiniz. İkili opsiyon ticareti nasıl yapılır? Binomo, Android ve iOS telefonlar için çok modern bir ticaret platformu ve harika uygulamalar sunar. Broker, ikili seçenekleri yasaklayan ülkeler dışında tüm dünyada kullanılabilir. Bu nedenle, bence Güney Amerika, Afrika veya Asya'da yaşayan insanlar için mükemmel bir komisyoncu. Daha büyük bir para yatırmayı planlıyorsanız ve mümkün olan en iyi koşulları istiyorsanız, Binomo'yu seçin. Özet. Gördüğünüz gibi, aralarından seçim yapabileceğiniz çok şey var. Bana göre, listedeki en iyi broker IQ Option çünkü bir tüccarın ihtiyaç duyabileceği her şeyi sunuyor. Ancak, en fazla özelliği sunan bir platform arıyorsanız Pocket Option'ı seçin. Ve öncelikle bir mobil cihazda işlem yapmayı planlıyorsanız, o zaman Apert Option'ı seçin.